Hız yönetimi. Hız yönetimi ne demektir? Aşırı hız ne demektir? Hızın kendisi ne demektir? Kime sorsak hız sürat demek anlaşılabilir. Bana göre hızla size göre hız arası değişir mi diye duyarsınız. Fakat hızınızı sadece 1 kilometre arttırınca Dünya Sağlık Örgütü ve DVR, bizim de eğitmeni olduğumuz kurum Alman Yol Güvenlik Konseyi diyor ki ölüm oranı %5 artar. 1 kilometre hızınızı arttırıyoruz. Parantez bilgi vereyim. Kilometre saatinde ve ayak pedalınızda saatte 1 kilometre artışı ayarlayamazsınız. Ben de ayarlayamam. Fakat neler olabildiğini neden 1 kilometre artışla söylüyorlar biliyor musunuz? Hepimizin bildiği bir kelime vardır. Haberlerde duyarız, televizyonlarda duyarız. Aşırı hız. Aşırı hızla kazaya karıştı. Literatürde ve trafik kanunlarında aşırı hızın karşılığında şöyle bir şey yazıyor. Bulunduğunuz güzergahın hız limitini sadece 1 kilometre hızlı gidiyor olmak aşırı hızlı gidiyorsunuz demektir diyor kanune. Peki ben de size şimdi 1 kilometre fazla giderken %5 ölüm artabileceğini söyleyen istatistiklere bir mantık ekliyorum. Ortalama hızınızı %5 düşürün. Ortalama hızı %5 düşürün. Kazaları %30 azaltırsınız. Diğer taraftan da şöyle bakalım. İncinebilir yol kullanıcıları. Yeni cümlemiz. İncinebilir yol kullanıcıları. Yayalar, yaşlı yayalar, çocuklar, yaya geçitleri, bisikletler ve trafiğin yoğun olduğu bölgelerde çoklu araç yönetimi. Şimdi kamyon, otobüs, motosiklet, jipler, otomobiller hepsinin farklı hızları var. Hepsinin farklı segmentleri var ve çoklu araç yönetiminde siz hız yönetimi yapmazsanız muhakkak bir kazaya karışırsınız. Diğer taraftan tek yönlü trafik, yani gidiş gelişli güzergah eski tabirle diye baktığınızda. Gidiş geliş karşıdan gelenler var. Hafif bir virajlı ortam olabilir. Hız yönetimi yapmak zorundasınız. Virajlar var ve hız tabelası yok. Allah Allah, kaçla gideceğim? Buranın hız limiti 90 mıydı acaba? Virajlarda neden hız limiti yoktur biliyor musunuz? Virajın içinde şeridi değiştirmeden başından sonuna kadar girip çıkabildiğiniz hız sizin için o virajdaki ideal hız demektir. O yüzden de hız limiti olmaz virajlarda. Lütfen bundan sonra bakın, siz de göreceksiniz. Hiçbir virajda tabela göremezsiniz.